Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm. Sevgili kardeşlerim, dün itibariyle 13.09.2020 itibariyle Duisburg'da belediye meclis seçimleri bitmiş bulunuyor. Güzel bir sonuç elde ettik. Öncelikle sizlerin göstermiş olduğu ilgi, alakadan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hiçbir zaman bizi boş bırakmadınız. Her zaman yanımızda oldunuz. Gerek sosyal medya, gerek bizleri ziyaret ederek, arayarak hep yanımızda oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu destekleriniz hiçbir zaman boşa gitmeyecek Allah'ın izniyle. İki tane ilçe belediyesine arkadaşlar seçildi. Biri ben, Hamburg'un ilçe belediyesine seçildim. Nuh Kaplan abimiz Maydirik ilçe belediyesine seçildi. Belediye meclisine de bizim birinci sıra adayımız Levent Önder Bey seçildi. Şimdiden hayırlı olsun, Allah razı olsun. Biz hep çıtayı yüksek tuttuk. Ne dedik? Belediye meclisine 3 kişi sokacağız dedik inşallah. Yapamadık. Büyük mücadele ettik. Marxloh'da kendi bölgemde masada kaybettik. Masada bizim elimizden aldılar kazandığımız bölgeyi. Bunun peşini bırakmayacağız. Orada bazı oyunlar döndü. Onun peşini bırakmayacağız. Üzerine gideceğiz inşallah. Bakalım sonuç neler olacak inşallah. Biz bugün inşallah Sayın Başkanımız Recep Kara ile ve ekibimizle geniş bir açıda bir basın açıklaması yapacağız burada, ama ben buradan kendi sayfamdan sizlere teşekkür etmek amaçlı bunu paylaşıyorum. Sosyal demokratlar her türlü fırıldadıkları çevirdiler üzerimizde. Türk diye görünüp mayası bozuk insanları üstümüze saldılar her türlü. Bizlerle aynı safta göründüler ama küstahlık yaptılar. Tabii bunları Allah'a havale ediyoruz. Allah ıslah etsin onları da. Bir gün olur anlarlar hatalarını. Şimdiden hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.